Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın ve Zeyna'mızın yanındayız arkadaşlar. Zeyna'ya yemeğini verdim, yedi şimdi. Yine kuş uçuracağız arkadaşlar. Dumanlımızı teke almadan önceki artık son uçumları, yine bir kardeşini koydum yanına. Şu maviyle çakmaklı içeride. Kesmeden önce şu sıktan çıkarmak istiyorum dostlar. Aslında dumanlıyı tek uçuracaktım ama mavi fazla uçmayacaktır. O yüzden dumanlı zaten havada tek kalacak. Kardeşi maviyi de yanına koydum dostlarım. Fırçamı şuradan alayım. Fırçayla kovalayacağım. Poşet. Sopamdaki poşet uçmuş. Şimdilik fırçayla kaldıracağım. Dumanlıyı da bayağıdır elle atıyordum biliyorsunuz. Kamyon sesi geliyor ya. Dumanlıyı da bayağıdır elle kaldırıyordum. Bugün yerden kaldırmayı deneyeceğim aynı zamanda. Bismillah diyor ve bu ikiliyi, ikisi de taklada. Maviyi kaldırdık mı? Hadi dumanlı, hadi dumanlı, hadi. Aferin. Bakın kuşları kaldırmadan önce hiçbir kuşçunun kuşu havada değildi. Bakalım şimdi bunları görüp kuş kaldıracaklar mı? Özellikle şu arkada karışık kuş besleyen biri var. O kuş gördü mü bütün kuşlarını 50-60 tane kuş havaya kaldırıyor. Konuşacağım onlarla da. En azından komşularının kuşuna kuş göstermesinler. Evet şimdi bakın mavi taklayla gidiyor yine. Ya şu kuşu lan oğlum yükselmen lazım, yükselmen. Rahatlaman için yükselmen lazım. Şöyle yarı zoom yaptım dostlar. Üstteki dumanla alttaki mavi. Görüyor musunuz? Devamlı takla atarak ilerliyor. Dumanlı al onu çıkar oğlum. En son dumanlıyla çakmaklıyı uçurmuştum kardeşi. O da zaten bu mavinin yumurta ikizi. Bunlar iki yumurta ikizi. İkisi de erkek. İkisi de sık taklada. Çakmaklı içeride şimdi. Bu sefer dedim maviye atayım dumanlıyla. Bakın görüyor musunuz? Devamlı taklalar vuruyor. Hani sersemdeki kuş ne yapılır falan diye sorular geliyor dostlarım. Aslında ben bunun kuyruğunu bağlayabilirdim mesela. O şimdi aklıma geldi. Sersemdeki kuşu yükselteceğiz. Çok yoğun böyle sağa sola düşecek kadar sersemdeyse de kuyruğunu bağlamamız gerekiyor. Çekme, kuyruğu çekme en son ihtimal. Ben onu en son tercih olarak kullanıyorum. Kolay kolay hayvanın kuyruğunu çekmiyorum dostlar. Bakın dumanlı yüksekte, mavi altta. Böyle taklada. Şimdi yere birazdan kuş açacağım. Onu aşağıya alacağım ama bakın biraz yükseltti, iyi. Böyle yükselt işte ya. Aferin. Şu an dumanlıyı çekmiyorum dostlar. Maviye odaklandım. Gerçi o da onun tam üstündeymiş, evet. Şu an maviye odaklı çekiyorum.
Aferin sana. Heh, şöyle orta yüksekliğe çek biraz. Ekran odaklamıyor. Heh, şimdi odakladı. Aferin heh. Abisi de tam üstünde onun. Böyle güzel, tamam. Böyle çok güzel. Aferin bak. Yapman gereken bu oğlum. Aferin sana. Yani kuşlar bu döneminde takladan sersemleşip sağa sola düşebilirler dostlarım. Bakın dumanlı da orada patladı. Bıraktı şimdi, yakalayamadım. Oo oğlum bırak şu taklayı lan. Yok ya, sürekli takla dönüyor. Şimdi ben birazdan erkekleri açacağım. Orada uçacak bir mavi var. Onu alayım oradan. Kaybolan Arap'ın yavrusu var ya dostlar. Nerede o? Evet şurada bakın. Şu. O çünkü uçar, dumanlıyı da yükseltir. Hatta bir gün öyle olmuştu. Onu ben şu dişilerin olduğu kümese atacağım şimdilik. Çünkü erkekleri yere açacağım birazdan. Sen orada dur, tamam mı? O da çok kızdı ya. Onu eşleyemedik dostlar. Onu eşlemeye eşhane etmedi. Şu önce eşlediklerimiz bir kızgınlıklarını atsın. Onu da ben eşe atacağım. O da benim aklımda. Bakın mavi çok güzel. Yükseltti bu sefer biraz kendini. O yüzden sağa sola da düşmedi şu ana kadar. Ama yükseltmezse hata yapar. Sağa sola yığılır. Sersemleşiyor çünkü. Nefessiz de kalıyor. Bakın hala taklalar atıyor ama. Şu an bayağı bir zoom yaptım. Evet. Şimdi ben yere kuş açacağım dostlarım. Bu saatten sonra bu hayvanı indirmezsek hatasına biz sebep oluruz. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Haydi gelin. Haydi erkekler. Bakın kuş burada. Evet, ben onu çekmeye devam edeyim. Şimdi altına kuş göstermemiz lazım. Aslında bu yerine iner de sersemleşiyor. O yüzden kuş açmamız lazım dostlarım. Bir iki tane kuş çıkaracağım. Bunlar çıkmıyor. Gel bakayım Miski. Gel sen de. Heh. Evet, mavi geliyor dostlar. Geliyor, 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 geliyor. Gel, gel oğlum, gel, gel. Ya şu miski tura verdi bak, görüyor musun ya? Gel, gel oğlum benim, gel. Gel, dön gel. Miski tura verdi. Bir tane elime kuş alacağım. Gel bakayım Arap baba. Evet bakın burada. Gel oğlum, gel. Gel. Heh, tamam gördü. Gel oğlum benim, gel. Hadi gel. Miski in lan aşağı. Adi herif. Heh, miski indi. Mavi de geliyor. Aferin gel. Gel benim oğlum. Aferin sana. Bakın gördünüz mü dostlar? Belki 300-400 tane takla vurdu. 5 dakikada. Bunun rahatlaması için yani yükselmesi gerekiyor. Ben bununla kardeşinin kuyruğunu da bağlayacağım artık. Yani uçumlarında. Bir iki uçum, çok değil. Bir iki uçum kuyruğunu bağladığımız zaman hayvan rahatlayacak dostlarım.
Maşallahınızı esirgemeyin. Bu arada dostlar videolara ben söylemeyi unutuyorum. Sizde yani çok azınlık haricinde beğeni ve yorum yapmayı çok unutuyoruz dostlar. Şöyle bir örnek vereceğim. Facebook'ta, Instagram'da bir fotoğraf paylaştığınızda bunlar beğeni aldığında hoşunuza gidiyor değil mi dostlar? Hatta bakıyorsunuz kaç beğeni aldı, kimler beğendi falan. Bu da aynı şekilde biz burada emek veriyoruz, videolar yapıyoruz. Gerçekten yani çok çok daha büyük emek bu video yapmak. Gerçekten zor. Çekmesi ayrı, yüklemesi ayrı. Emek istiyor. O yüzden beğeni ve yorumları da bize çok görmeyin dostlar. Evet dostlar, dumanlımız şimdi tek kaldı havada. Şöyle bakın. Göklerin efendisi, göklerin yıldızı, göklerin hakimi. Son uçurmalarımın hepsinde bulutu gördü de geldi dostlar. Bu sefer ama ona bulutta eşlik edecek bir kuş atmadım yanına dostlarım. Şu an uçuma veriyor, geniş uçuyor. Ben beyazı da bir yere çıkarayım. Beyazı şöyle iyice yerde gezdirip güvenini sağlamamız gerekiyor. Çık bakayım lan. Çık bakayım. Hatta bir iki tur atarsa da atsın ya. Yok, indi yere. Tamam, insin, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Evet, dumanlı bölgemize geldi dostlar. Beyazı da bir iki tur attırıyorum. Beyaz da iyice kalkıp inmeye, kalkıp inmeye, turlamaya, bu çevreye hakim olsun. O ürkekliğini daha atmış değil dostlar. Beyaz ne olacak hani sökmeyecek mi diye soran takipçi arkadaşlar var. Beyaz bir önceki videolarımda da dediğim gibi bu ürkekliği üstünden attıktan sonra iyice böyle özgüveni kendine geldikten sonra ne oldu kızım? Ne oldu benim kızım? Özgüveni kendine geldikten sonra sökülmeye başlayacak dostlarım. Bakın burada uçuyor beyaz. Dumanlı da burada. Ne oldu benim kızım ya? Kim kızdırıyor seni ya? Kim kızdırıyor seni? Tamam kızım, sakin ol. Sakin ol aşkım. Beyaz iniyor, beyaz iniyor. Aferin. Heh, şöyle iyice alış. Bu kuşun iyice kendine gelmesi için dostlarım bol bol uçup inmesi gerekiyor. Değil mi Zeyna? Değil mi kızım? Gel benim dumanlım. Gel bakalım gel. Bugün çok yüksek uçtu dostlarım. Çok. Çok yüksek uçtu, geniş uçtu. O zamanla indirecek aşağı. Şu an nefesini tam yapmadı, tam güçlenmedi. Ondan öyle. Bakın patladı orada.
Aferin sana be. Oğlum kaç tane vurdun lan? Yeter bırak lan, atmaca matmaca alacak seni o durumda. Aferin benim oğluma. Bakın böyle. Şimdi zoom'u geri yapayım. Bu yükseklikte uçum yapıyor tekken. Ama o indirecek. Yani yükselecek, gelecek, oyununu yapacak, çıkacak yine. Ama tabii bu aralar havalar çok müsaade etmiyor dostlarım. Yağmur, rüzgar. Bayağı artık kendini göstermeye başladı kış. O yüzden yani düzenli idmanlayamasak da mümkün olduğunca idmanlayacağız kuşlarımızı. Patlama orada, gel. Gel gel gel, orada patlama, aferin. Gel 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 gel. Şimdi o uçar. Şimdi bir havada patladı dostlarım. Biraz uçuma verir. Açacağım yine. Geliyor dumanlımız. Yine bir geniş uçumdan sonra tekrar bölgeye geldi dostlar. Bu arada ezan okunuyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Bu arada böyle gurbetçi arkadaşlar var. Ezan sesini çok fazla duyamayan. Böyle ezan sesleri eminim ki hoşlarına gidiyor. Bakın geldi dumanlı. Benim aslanım geldi. Ama hamlığı atmış değil dostlarım. İnebilirsin oğlum. İnebilirsin. Aferin sana. Aferin sana. Böyle böyle güçlenecek dostlarım. Bakın şu an bir 25-30 metre gitti. Hala da bırakmış değil. Aferin benim oğluma. Aferin sana. Bakın kaç takla vurdu ben bilmiyorum yani. Ben saymadım. Aferin. Böyle böyle güçlenecek bu evlat. Çok sevdiğim bir evlat dostlar. Sizler de bayağı beğeniyorsunuz Dumanlı'yı. Çok güzel yorumlar alıyor. Hepinizden Allah razı olsun dostlarım. Emek veriyoruz. Karşılığını alınca da insan mutlu oluyor dostlar. Dumanlı yine uçuma verecek muhtemelen. Biraz daha takip edeyim bakayım. Evet. Uçuma verecek dostlarım. Bölgeye geldiğinde dönüyor musun? Döndü. Döndü, bakalım ne yapacak. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Dostlarım ham kuşun idmanı da bu şekilde oluyor. Şimdi bunu 4-5 kere böyle uçurabilsem ama dediğim gibi havalar müsaade etmiyor. 4-5 kere bu şekilde uçursam bu kendine gelecek. Ondan sonra hazır bir kuş haline gelecek. Tabii daha yavru yumurtaya kusturamadık. Ya yumurta gösteremedik ona. Ne yavru ne yumurta görmedi. En azından uçum anlamında biraz hazır olacak. Yavru yumurta üstünde de iyice üstüne koyacak. Şimdi uçuma verdi dostlarım. Birazdan tekrar açacağım videomu. Videomu durdurdum. Döndü. Bölgeye geldi dostlar. Yani 10 saniye olmadı videoyu durduralı. Son durduralı. Tekrar bölgemize geldi. Bakın patlayacak mı? Patladı.
Böyle patlaya patlaya, havada patlaya patlaya gücünü toplayacak. Ondan sonra da güzel şeyler izletmeye başlayacak inşallah. Aferin benim oğluma be. Aferin sana be. Aferin sana be. Benim güzel oğlumsun sen. Beyaz yerde. Uçan mavi yerde dostlarım. Daha onları kümese almadım. Hem yayılsınlar hem yerde kuşumuz olsun. Geliyor musun yine oğlum? Gelebilirsin. Gel. Gel. İnebilirsin. Daha eşhanelerde kuşlara bakım yapacağım. Aferin benim oğluma. Gel. Gel benim oğlum. Gel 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 gel. Biraz da rüzgar var dostlar. Rüzgar biraz attı onu o tarafa. Gel benim oğlum gel. Takla şov yapıyor bize dumanlı. Gel. Gel aslanım gel. Gel, iniyor musun? Pırıltı versem salacak kendini de vermiyorum. İnsin. İnsin, yer hakimiyeti görelim biraz. Gel oğlum benim gel. Gel benim aslanım gel. Gel kafama in gel. <laughs> Dostlarım dumanlımız inişini yaptı. Allah kafama inecekti neredeyse. Bir 45-50 dakika civarında uçtu. Aslan paşamız. Şu fiziğe, boya, posa, endama bakın dostlar. Biraz da gücünü kuvvetini toplatalım ona. Ondan sonra yaslanıp arkamıza güzel oyunlar izleriz dostlarım. Hava da bayağı serinleşti. Bakın otlara. Bayağı bir rüzgar var dostlarım. Şimdi ben de buradaki işlerimi halledeyim dostlar. Bu videomuzu bu şekilde sonlandırıyorum. Zeynoş da yatıyor. Zeynoş, ne yapıyorsun kuşum şu an? Zeynoş çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Burnunu da toprağa moprağa sürüyor. Böyle kum etmiş hep burnunu. Çok güzel oldu. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.